Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Güzel beğenilerinizi de esirgemezseniz çok mutlu olurum. Ben yine harika bir tülbent kenarıyla karşınızdayım. Eski örnek bezlerimden bir tanesinden bulduğum bir örneği size göstereceğim. İnşallah çok kolay bir örnek. Yapımını hep birlikte görelim. Şimdi böyle bir tülbentim vardı. Onu ben güzelce zürafayla döndüm. Gördüğünüz gibi köşesini dönüp hazırladım. Şöyle. Zürafanın nasıl yapıldığı bir önceki örneklerim videolarımda mevcut. Çok kolay bir şekilde yapımını görebilir ve siz de uygulayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz örneğimize geçelim. Bu şekilde renk renk, tek renk oluyor bu model ama tabii ki tercih sizin. Böyle beşer tane, onar tane renk renk de ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi ilk girişimi sağlıyorum. Hadi bismillah, örneğimize başlıyorum. Zürafamızın üstüne bir düğüm attık. Hemen yanındaki zürafaya geliyorum ve onun üzerine de bir düğüm atıyorum ve şöyle bombili bir zürafa bırakıyorum. Bakınız. Ardından içine bir düğüm atıyorum. Tam böyle ortaya gelecek şekilde ve tekrar aynı yere bir küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir yandan da örnek bezimize bakalım nasıl yaptığımıza. Attıktan sonra hemen yanındaki zürafaya bir giriş sağlıyorum. Şöyle biraz yüksek olsun arkadaşlar. Şu şekilde yani. Arkasından geri dönüp tam tepecik kısmına bir pırpır daha oluşturuyorum. Şöyle ki bakınız. Şimdi bu ikinci kısım ve üçüncü zürafama girişimi sağlıyorum. Tekrar aynı şekilde biraz böyle yükseltiyle devam ediyoruz. Bakınız, alçaktan yükseğe doğru. Ve içine tekrar bir düğüm atıyorum. Ve buraya da bir pırpır yapıyorum.
Şöyle ki arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra bu en son yaptığım, yani 3. pırpırın içine bir kere daha düğüm atıyorum. Şöyle. Ve düğüm attığım bu pırpırın içine tekrar girişimi sağlıyorum ve içine 3 tane böyle minnak pırpır yapıyorum. Bakınız 1, 2. Bu tabii ki de aynı en son yaptığımız pırpırın içine olacak bu 3 pırpırımız. Yani kafanız karışmasın diye söylüyorum. Şöyle yani bakınız. Ve böylelikle yine hemen yanındaki zürafaya gelip şöyle bir düğüm attım ve bakınız örneğimiz hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten iğne oyası bir sanat arkadaşlar. Ben aralarda hiç boşluk bırakmıyorum. Çünkü bu böyle sıra sıra güzel gidecek olan bir örnek. Zürafanızı yaptıktan sonra çok güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bir tane düğümümü attım. Hemen yanına, içine bir düğüm daha attım. Orta kısmı gelecek şekilde ne yapıyorduk? Bir pırpır tamamlıyoruz. Hemen yanındaki zürafaya girip şu şekilde bir yükselti oluşturuyoruz. Arkasından geri dönüp tekrar bir pırpır yapıyoruz. Bakınız. Hemen yanındakine gelip tekrardan bir yükselti yapıyorum ve tekrar yukarı çıkıyorum ve bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle ve hemen tekrar içine girişimi sağlayıp bu tepeciye yine şuradaki gibi 3 tane aynı göze giriyoruz arkadaşlar. 3 pırpırı şu aynı göze tamamlıyoruz. Birinci pırpırımız, ikinci pırpırımız ve üçüncü pırpırımız olacak şekilde bakınız tamamladım. Hemen tekrar yanındakine bir bitirici düğüm atıyorum. Yani örneğimizi sonlandırıcı bir düğüm şöyle ki. Güzelliğe bakar mısınız? Harika oluyor. Böyle sıra sıra o kadar güzel duran bir örnek ki eminim favorileriniz arasına girecektir. Tekrardan bir tane daha yapalım hep birlikte.
Bombile bir zürafa. Ne yapıyorduk? Hemen bir pırpır yapıyoruz. Yanına bir kat çıkıyoruz. Sıra sıra zürafamızın üzerinden hiçbir zürafa atlamadan ilerliyoruz. Hemen buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Şöyle ki gördüğünüz gibi hemen yanına da yine bir yükselti daha çıktım ve oraya bir pırpır daha yaptım. Şöyle pırpır yaptım ve ne yapıyorduk? Pırpırımızın içine girip pırpırımızın yine içine 3 tane pırpır yapıyoruz. 2 ve 3. Bakınız, hemen tekrar yanındaki zürafaya gelip bitirdik. Bakın böyle sıralı harika bir modelle geldim size. Hepiniz yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Şöyle muhteşem. Umarım dokunabiliyorumdur birilerine. Meslek sahibi olmasını sağlayabiliyorumdur. Bir yerden başlamak lazım. Evde bile olsanız gerçekten başarabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan İğne Mavi kullanıcı adıyla bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir model örnek olursa lütfen yorum kısmına bırakın. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışırım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.